Erdoğan şahsım hükümeti Bitlis'e çökmeye kalkmış. Ne Ulu Cami dinliyorlar, ne Şerefe Camisi dinliyorlar, ne Cumhuriyet tarihi, Cumhuriyetle yaşıt okul dinliyorlar, ne tarihi çarşı dinliyorlar. Daha dün sizlere onarttığı tarihi çarşıyı bugün yıkmaya kalkıyor. Arkadaşlar, halisane niyetleri olsa, niyetleri sadece dereyi ıslah edip Eskişehir'deki Porsuk Çayı gibi bu alanı güzelleştirmek olsa tamam. Ama böyle bir niyetleri yok. Nereden anlıyoruz? 150 metre uzaktaki tarihi çarşıyla Ulu Cami'yle senin ne ilgin var? Bakın ben bir şey söyleyeyim. Bunların gözünü rant bürümüş, rant.
Para para.
Sadece rantla değil. Bak biraz önce şurada gördüm. Bunlar bir de defineci, bedavacı. Buraları yıkacaklar, altında define arayacaklar. Bulursunuz. Bak buradan bir daha söylüyorum. Ben sözümü çok uzatmayacağım. Güneşin altında sizi çok tuttuk. Ulu Cami'yi yıktırmayız. Tarihi çarşıyı yıktırmayız. Buraları bir tane milletvekiline, Erdoğan şahsım hükümetine yem etmeyiz. Bitlis bu ülkenin kadim şehridir. Bitlis'e hep beraber sahip çıkacağız.
Şurada bir pankart var. Sahipsiz memleket diye yazıyor. Bu ülkenin hiçbir karış toprağı, bu ülkenin hiçbir insanı sahipsiz değil. Çünkü bu ülkenin insanları onurludur, gururludur, şereflidir, haysiyetleri için yaşarlar.
Bu topraklar, bu meydan çok şey gördü, çok. Şurada 840 yıllık Ulu Mabet var, Ulu Cami. Hepimizin hatıraları var. Şurada dillerde dolanan Bitlis'te 5 minarenin birisi burada. Bugün bu minarenin üstünde Bitlis işgal edilirken sıkılan kurşunların izi var. Bizim en büyük güvencemiz sizsiniz. Halk, halk ayağa kalktı mı? Halk hakkını aramaya başladı mı? Halk zulme direndiğinde kazanır. Zulme karşı boyun eğdiğinde değil. Güç sizsiniz. Halkın gücü her türlü olumsuzluğu bertaraf eder. Gücünüzü kullanacaksınız. Gücünüz 24 ayar altın kıymetindeki oylarınız. Hesap yeri sandık.
Dün Siirt'teydik, bugün Bitlis'teyiz. Devam edeceğiz. Bingöl, Muş, Diyarbakır'la birlikte gezimizi sonlandıracağız. Türkiye'de herkes mağdur, herkes perişan. Türkiye değerli arkadaşlar, burada da Bitlis'te de gözüküyor ki hukuk askıya alınmış, devlet çeteye teslim edilmiş, adeta mafyayla yönetilir duruma gelmiş. Her alanda öyle. Bilin ki onların hukuksuzluğu varsa, onların mafyası varsa bizim de eğilmez boyunlarımız var. Çelik gibi yüreklerimiz var. Hep birlikte bu hukuksuzluğa dur diyeceğiz. Türkiye maalesef bir mafya düzeniyle yönetilir durumda. Bir çete düzeniyle yönetilir durumda.